Eşiğine girdik Ramazan'ın. Hicri sekiz, dokuz, onuncu aylar Recep, Şaban, Ramazan. Recep ve Şaban bizi Ramazan'ın manevi iklimine hazırlayan süreçti. Bizleri Ramazan'a hazırladı mı bilinmez ama getirdi bizi Ramazan ayının eşiğine dayadı. Hamdolsun bugüne eriştirene. Sevgili dostlar, bilelim ki zamanlar ve bu zamanlarda yapılan ibadetler insanın iç dünyasını zenginleştiren araçlardır. Amaç ise ahlaklı insan olmaya katkıdır. İbadetlerin amacı insanı ahlaklı yapmasıdır. Günler deveran ediyor, giden günler bir daha geri gelmiyor. Kur'an zamana yemin ediyorsa onun kıymetini bil diyedir. Zamanı israf ettiğimiz için sık sık hatırlatılır zaman ve zamana yönelik vurgular. Rabbim bilincimizi artırsın. Rabbim bizlere farkındalılık, şuur, incelik versin. O zaman neyi, niçin yapmamız gerektiğinin farkında oluruz. Aslında yaptıklarımızı bilensiz ve niyetsiz yapıyorsak o ibadet ibadet değildir aslında. Niyet o yüzden farkındalılıktır. Neyi, niçin yaptığını bilmektir. Onun için e, bilincimizin tazelenmesi için bilgi şart. Ramazan ayıyla ilgili bilgilerimizi yenileyelim ki bilinçlerimiz de yenilensin. Rabbim lütfetti, Ramazan-ı Şerif'e eriştirdi. Bu imkanı fırsata çevirmemiz gerekiyor. Çünkü çünkü dostlar on bir ayın kiri pası üzerimizde. Rabbim bizi temizlemek istiyor bu ayla. Uzaklaştığımız kendisinden kendisine bu ayla yakınlaşmamızı istiyor. Kalplerimizin katılığını bu ayda daha çok merhamet edip yumuşatmak istiyor. O halde, o halde soru şu: yani ben ne yaptığım takdirde Ramazan'dan önceki eksiklerimi giderebilirim düşüncesi zihnimizi kemiren bir numaralı soru olmalı Ramazan'ın öncesindeki bu Arefe gününde. Yani o halde ben ne yaptığım takdirde Ramazan'dan önce olan o eksikliklerimi giderebilirim.
İşte önümüzde bir aylık bir fırsat. Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben. Kim Ramazan ayının faziletine inanarak ve mükafatını sadece Allah'tan umarak bu ayları, bu günleri güzel, verimli geçirirse Allahü Teala onun günahlarını affeder diye buyuruyorsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, o zaman bu müjdeye nail olmak adına bu ayla ilgili müthiş bir fiili dualara girmemiz gerekiyor öncelikle. Fiili dualara, ardından sözlü dualara, ardından Kur'an ve Kur'an okumalarımıza, ardından namaz başta olmak üzere bütün ibadetlerimizi artırmaya yönelik programlarımız olmalı, olmalı ve oruç kabının içerisine bunları koymalıyız. Çünkü Çünkü on bir ayın kiri pası üzerimizde. Bu kir öyle sadece elimize bulaşan bir kirlilik değil. Aklımıza, yüreğimize, kalbimize, vicdanımıza bu kirin izi bulaşmış durumda. O yüzden on bir ay boyunca işlediğimiz günahlar, onun rahmetinin üzerimize sağanak sağanak indirmesine perde olmuşsa, işte fırsat. Rabbimiz tarafından açılmış yeni bir kredi daha oruçla. Orucu bunun için tutuyor, Kur'an'ı da bunun için okumuyor muyuz aslında? Niçin? Yani orucu ve Kur'an'ı niçin tutup niçin okuyoruz? Orucu tutmamızın gerekçesini لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki oruç sizi takvaya ulaştırsın diye. Demek ki orucun bizde gerçekleştirmek istediği amaç bizi daha duyarlı, daha sorumlu yapmakmış. Kur'an'ın indiriliş gerekçesi de bu değil mi? Zelkel kitâbu lâ raybe fîh, içerisinde hiç şüphe olmayan bu kitap hüden lil müttakîn. Takvaya, sorumluluğa, duyarlılığa ulaşmak isteyenler için bu kitap bir yol göstericidir diyerek. Demek ki kitabın amacı da insanı sorumlu, duyarlı yapmakmış. Tıpkı oruçta olduğu gibi. O zaman, o zaman aslında formül buysa bu formülü uygulayıp karşılaştığımız sorulara, karşılaştığımız sorunlara bununla çözüm bulmamız gerekiyor. Meseleleri bu sorumluluk, duyarlılık bilinciyle hareket etmemize katkı sağlayan bu araçlara, oruç aracına, Kur'an aracına sımsıkı sarılarak sorunları çözmek, sorularımıza cevap buldurmamızı istiyor Rabbimiz.
Çünkü Rabbimiz demiyor mu? Ve nefsi ve ma sevvaha. Nefsi ve onu en güzel şekilde yaratan Allah'a hamdolsun ki feelhemeha fucuraha ve takvaha. Biz insanın içerisine fucuru da takvayı da yerleştirdik. Yani Allah bizim içerimize iyi, güzele, hayra yönelik bu güzel olan şeyleri bize yerleştirmiş, bunun adına takva deniyor ve bunu sulamamızı istiyor Rabbimiz. Bu tohumu yeşertmemizi istiyor. Yine Rabbimiz içerimize kötülük, pislik, günah dediğimiz o fucuru da yerleştirmiş. Bu bizim içerimize atılmış her iki tohumdan Allahü Teala takva, yani duyarlı, sorumlu olma bilincimizi artırmak adına, bizi iyiye, güzele, doğruya yöneltmek adına bu takvayı sulamamızı istiyorsa, o zaman araçlara çok sıkı sarılmamız gerekiyor. Bir annenin evladına sarılmasından daha fazla. Çünkü Allah bir annenin evladına kulundan çok daha fazla merhametli olduğu için Allah bizi bunlara sarın, sarıldırarak bizlere merhamet etmek istiyor. Farz kıldığı bu oruçla, okumamızı farz kıldığı, amele dönüştürmemizi istediği bu ayetlerle. O yüzden dostlar, yani orucun farz kılınmasının amacı insana takvaya eriştirmek. Eğer Ramazan'dan sonra girmeden önceki halimden daha takvalı, daha duyarlı olmuşsak, o zaman tamam, orucun bizde gerçekleştirmek istediği amaç hasıl olmuştur. Maksat hasıl olmuştur. Yok eğer girdiğimiz gibi Ramazan'dan çıkmışsak veya daha kötü olarak çıkmışsak bu Ramazan ayından, görünürde oruç tutuyor olsak da Allah indinde tutmamışız demektir. Efendimizin hani nice oruç tutanlar vardır ki ellerine açlık ve susuzluktan başka bir şey kalmaz diye kınadığı oruç tipi. Onun için yapıyorsak bu ibadeti, o konuşmamızın başında dediğimiz gibi bilinç, şuur, farkındalı bir şekilde neyi, neyi, niçin yaptığımızın bilincinde olarak yaparsak yaptığımız bu ameller o zaman ecir ekseninde mükafatlara dönüşecek inşallah.
Biliyoruz ki dostlar, din ve dindarlık elbette belli zamana sıkıştırılamaz. Ama şunu da biliyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanı, bütün zamanı sanki Ramazan ayındaymış gibi yaşıyorsa ve bazı zaman dilimlerindeki ibadetlerini, hassasiyetini daha çok artırdığına şahitler oluyorsak, namazla, efendim, nafilelerle, infaklarla, salih amellerini çoğalttığına şahitler oluyorsak, bu üç ayların başlangıcında Recep ayıyla daha çok artırıp, Şaban ayında bir tık daha yükselip, Ramazan ayında pik noktasına vardırıyorsa, aslında Efendimizin hayatı baştan sona bir Ramazan tadında yaşarken, o zaman bizlere buradan da düşen Allah'ın bir rüzgar gibi estirdiği bu rahmet dilimlerine ermek için bizlerin de hiç olmasa Allah Resulü'nün yaptığı kadar olamasa da gayretlerimizi artırmamız gerekmiyor mu? O zaman da inşallah bizler eğer irademizi iyi tercihlere komşu kılarsak, o zaman bugünlerde bizleri mübarek bereketli kılmayacak mı? Ramazan ayının Recep ve Şaban ayını bereketli mübarek kıldığı gibi. Birbirlerine değip birbirine komşu oldukları için, bugünler bugünlere değdiği için kaliteli oluyorsa, o zaman biz de irademizi iyiye, güzele değdirsek, o zaman bugünlerde bizleri daha kaliteli yapacak inşallah. Rabbim bizleri daha kaliteli hale getirecek. İşte bunun yolu da bu ayda bu ayı değerli kılan Kur'an ile olan irtibatımıza bağlı. Zira Kur'an'ın indiriliş gayesi insanın kalitesini artırmaktır dostlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Hani Kalem suresinde kıssası anlatılan bahçe sahiplerinin hatalarından sonra Rablerine yönelerek artık bizim rağbetimiz Rabbimize demeleri gibi, o bahçe sahipleri gibi bizler de bugünden tez yok demeliyiz ki artık bundan böyle rağbetimiz Rabbimize olmalı. Bunun yolu da Kur'an ile irtibatımızı artırarak takvaya erişmek. Tıpkı orucun gayesinde olduğu gibi takva. Yani, yani duyarlılıktır. Yani günahlara karşı korunaklı olmaktır. Yani sorumluluğumuzu bilip ve sorumlu davranmaktır. Zaten bütün sıkıntılarımız sorumsuz ve hoyratça bir hayat yaşamamızdan kaynaklanmıyor mu? İşte öyle bir daha yaşanmasın diye Allahü Teala önümüze bu Ramazan ayında yeni bir fırsat.
Bu Ramazan ayı biliyoruz ki dostlar, Kur'an-ı Kerim'in inmeye başladığı bir aysa, Kur'an'ı kendisine indirenle Kur'an'ın kendisine inen bu ayda karşılıklı arz dediğimiz Kur'an okumalarını karşılıklı gerçekleştiriyorsa, en fazla yaptıkları amel bu ayda Kur'an ile hemhalse, Efendimizle Cebrail Aleyhisselam'ı kastediyoruz. O zaman yarından tezi yok bizim de bugünden itibaren, bugünden tezi yok yarına yeni bir plan programla başlamak adına Kur'an-ı Kerim'i anlamıyla beraber okumak için bir programlarımız olmalı. Böyle olursa inşallah o zaman o zaman oruç bizleri de takvaya ulaştıracak. İşte o zaman bizler de bu vahye sımsıkı tutunursak, bu vahyin içindeki öğütleri alır, hayatlarımıza ilkeler edinirsek, bizim de duyarlılığımızı artıracaktır bu vahiy. Tıpkı, tıpkı ilahi kelamda Rabbimizin ehli kitaba yönelik dediği gibi, aynı uyarıyı bizlere de diyor onların üzerinden. Ne diyordu Rabbimiz? Bismillah. Huzû mâ âteynâkum bi kuvveti vesma'û. Size verdiğim Kur'an'a sıkı sıkıya sarılın, yapışın. Size verdiğim bu kitaba, yani ehli kitap üzerinden onlara verilen kitap, onlar üzerinden bize denmek istenilen de ilahi kelam vahiy. Bu kitaba sımsıkı yapışın. Huzû mâ âteynâkum bi kuvveti vezkurû mâ fîhî leallekum tettekûn. Ve içindeki öğütleri de tutun ki Allah sizi takvaya eriştirsin. Allah sizi korunaklı, Allah sizi duyarlı bir hale getirsin. İşte Allah bize alın tutun demiyor da bu vahye sımsıkı sarılın diyorsa, bir annenin evladına sarılması gibi, eğer bizler de istiyorsak Rabbimizin bizi takvaya yaklaştırmasını, eğer bu konuda samimi isek, İçerisinde hiç şüphe, çelişki olmayan bu kitaba bizim de uymamız gerekiyor. Bunun yolu da inen ayetlerin bir numaralı muhatapları olarak kendimizi görerek okumak. Yani Kur'an bize nazil oluyormuş gibi okumaya başladığımız zaman, yani Kur'an'daki en çetin, en uyarıcı ayetler Okurken bu ayetler bende var mı aman olmasın. Bende varsa aman <clears throat> bu özellikleri hayatımdan çıkarayım kaygısı içerisinde okumamız gerekiyor. Bu bilinçle. Çünkü Kur'an yol gösterici. Günde kırk defa Fatiha suresinde okuduğumuz farz namazlarda Rabbimizden bize dosdoğru yola ilet diye bir anlaşma, bir sözleşmede samimi olarak bir talepte bulunur, bulunuyorsak ki öyle diyoruz. O zaman Allah da eğer siz bu sözleşmenizde, bu ahdinizde samimi iseniz alın size içerisinde hiç şüphe olmayan bu kitap diye bu kitabı vermişse, yani, yani Allahü Teala'ya adresi sorup da Allahü Teala da doğru adres budur deyip bu adresi beğenir gidersek sorumluluğumuz artacakmış. Yok bu adresi beğenmeyip yeni adresler bulmanın pozisyonlarına girersek şimdilerde olduğu gibi savruk ve dağınık yaşamaya devam edecekmişiz. O zaman yani Allahü Teala'ya bu noktada Allah'ın istediği yola bir türlü girmiyoruz. Yaptığımız anlaşma bu yüzden Allah'la havada kalıyor gibi dostlar. Yani Hucurat suresinde ayetleri kendimize nazil oluyormuş gibi okumadığımız için ayetler bizim hayatlarımıza değmeden teğet geçiyor. Mesela Sabit bin Kays'ın Hucurat suresini okurken okuduğu gibi okusak, mesela o ayetlerde ey iman edenler seslerinizi Allah ve Resulünün sesinin üzerine yükseltmeyin yoksa amelleriniz boşa gider ayetini okuyunca Sabit bin Kays da kulakları ağır duyduğu için Kur'an'ı sesli olarak okuduğundan dolayı eyvah mahvoldum bu ayet benden bahsediyor diye bir perişanlığın içerisine giriyor. Durum kendisine arz edildiği zaman Allah Resulü o ayetteki maksadın o olmadığını, o ayetteki maksadın yani bir konuda Allah ve Resulü bir hüküm vermişken bir Müslümanın bana göre de şöyle olur dememesi gerektiği ayetin meramı maksadının bu olduğunu söylemesine rağmen o yine de eyvah diyordu. Bu ayet benden bahsediyor diye. İşte okunacaksa biraz da bu yönüyle okunmalı ilahi kelam. Hiç olmazsa şu ayda, şu Ramazan ayında, şu Arefe gününden başlamak üzere. Yani her ne kadar maksat o olmasa da Kendimize nazil oluyor gibi okuduğumuz zaman, yani öyle değil de biz hep cennet ve müjde ayetlerini hep kendimize, cehennem, tehdit, azap ayetlerini hep başkalarına, bu okuma türünün tersini yapsak Allah aşkına neyi kaybederiz? Neyi kaybederiz? Böylece herkes kendini sorgulasa, ya bu ayet benden mi bahsediyor acaba diye bir kaygı içerisine girmiş olsak, ashab da böyle okumuyor muydu sevgili dostlar? Yani İbn Abbas'ın Kur'an-ı Kerim'le ilgili olarak dediği gibi, Allah'ın Kur'an'da ehli kitaba yönelttiği her tehdit aslında Müslüman için de bir tehdit uyarıdır demiyor muydu İbn Abbas Efendimiz? Allah'ın ehli kitap için yönelttiği her tehdit ve uyarı aynı zamanda Müslüman için de bir tehdit ve uyarıdır diyor. O zaman Yahudilerle, Hristiyanlarla, müşriklerle onları uyaran tehdit ile alakalı ne kadar ayetler var ise bu ayet acaba benden mi bahsediyor diye tedirginliği içerisinde olmak zorundayız. Zorundayız. Böyle okuma durumundayız. Bilelim ki, bilelim ki hayata amel amaçlı okunmayan kitap tahrif edilen bir kitaptır. Böyle okumadığımız için, böyle okumadığımızdan dolayı hayatlarımıza öyle bu ayetler yansıdığı için, o ayetlerle hiç oralı olmayıp muhatap olmadığımız için bu Kur'an bizde amele dönüşmüyor. Amele dönüşmeyen her kitap aynı zamanda tahrif edilmiş bir kitaptır. Unutmayalım ki yararlanılmayan, amel edilmeyen her kitapta mehcur kitaptır. Yani terk edilmiş, elinin altında olduğu halde ameline dönüştürülmeyen her kitap mehcur bir kitaptır ve kıyamette Allah Resulü'nün şikayetine söz konusudur. Allah muhafaza. Onun için sevgili dostlar, son sözümüz olarak madem yeni bir ayın şu an arefesindeyiz, bu mübarek zaman diliminde bugünden itibaren başlamak üzere Kur'an ile irtibatımızı çok daha sıkı artırmamız gerekiyor. Rabbim bizi Kur'an'ın aydınlığından ayırmasın. Rabbim bizlerin her birimizin bilinçlerini yükseltsin. Rabbim bu kitabı sadece bilgi kitabı değil de amel kitabı haline dönüştürsün. Rabbim inşallah amel için gelen bu kitabı okumayı sadece amel haline getiren insan tiplerinden olmayalım.
Kemeselil himar, kemeselil kelp, eşek gibidir, köpek gibidir, sırtında taşıdığı yükün farkında olmayan merkep gibidir diye ehli kitaba yönelik bu vurguları muhatap olan Müslümanlardan da olmamamak adına Rabbim bizi Kur'an'la irtibatımızı خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا, bize vahyedilen bu kitaba sımsıkı sarılalım. وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ, içindeki öğütleri alalım ki لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, böylece takvaya, sorumluluğa, duyarlılığa ulaşalım. Rabbim Ramazan-ı Şerifimizi hayır eylesin, bereketli kılsın inşallah.